Bir Veysel aşıktı son peygambere, çöller aştı ama bir göremedi, bir göremedi. Bir Veysel aşıktı son peygambere, nice çöller aştı, bir göremedi, bir göremedi. Ağlaya ağlaya evine geldi, hep ağladı ama hasret bitmedi. Ağlaya ağlaya evine geldi, hep ağladı ama hasret bitmedi, derdi bitmedi. Hadi gelin bir görün, Medine'ye yüz sürün. Allah Resulü burada, iki damla yaş dökün. Hadi gelin bir görün, Medine'ye yüz sürün. Allah Resulü burada, iki damla yaş dökün. Hadi gelin bir görün, Medine'ye yüz sürün. Allah Resulü burada, iki damla yaş dökün. Hadi gelin bir görün, Medine'ye yüz sürün. Allah Resulü burada, iki damla yaş dökün.